Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, yazdın, rüzgara mı yazdın, sulara mı yazdın? Tez unuttun beni.
Kızıyorum artık kendime. Yine mi aldın kalemi diye. Ama seviyorum işte. Gece başımı yastığa koyup hayalinle uyumayı. Ama seviyorum işte. Uyanınca aklıma ilk gelişini. Susuyor, susuyor dilim. Konuşmaya başlıyor yüreğim. Konuşmaya başladıkça yüreğim, kalemi alıyor ellerim. Neden böyle oldu ki? Bir omuzdu aradığım yıllarca hayatımda. Sadece dinlenmek istedim. Biraz da olsa sadece dinlenmek. Ama, ama bulamadım. Ne sevgime hasret bir yürek, ne dinlenecek bir omuz. Bulamadım işte, bulamadım. Yokuşun sonunda yok oluş varmış. Tıpkı, tıpkı sende yok olduğumu bilmek gibi. Bilseydim, yıllarca nefes nefese sevmezdim seni. Bilseydim, yıllarca özlemezdim seni. En güzel kahkahamda, en güzel rüyamda sevmezdim seni. Bir şiirde kendimi bulayım derdim, olmadı. Adını bir levhada okudum, içim titredi. Gökyüzüne bakardım, gözlerini görür gibi. Ama, ama neyi öğrendim biliyor musun? İnsan en çok yaşamak istediği yürekte ölmüş sevdiğim. Ben de ölmüşüm senin yüreğinde, senin yüreğinde. Ben de yokmuşum senin gözlerinde. Neden sevmedin beni, neden?
Ne kışları bitirip ne yazları tükettim senin hasretinle. Ve ben hep üşüdüm senin yokluğunda. Hep gidemedim bir yolda yoruldum. Yaşamak isteyip de yaşayamadıklarıma yandım. Konuştuğumda çok, sustuğuma ağladım. Pişmanlığım yaş olarak aktı gözlerimin denizine. Bıraktım artık, bıraktım yüreğimdeki acı veren hayallere dalmayı. Bıraktım artık sensiz geçip de sen varmış gibi yaşamayı. Bıraktım, bıraktım artık demli çayımda hayalini görmeyi. Bıraktım artık. Gözlerimin uzağa daldığında seni sevmeyi. Ne olurdu ki sen de sevseydin beni. Sen de sevseydin keşke. Ne kadar acıyor yüreğim, bilemezsin, anlayamazsın da. Ne kadar yorgun düştüğümü, zamanın içinde nasıl yandığımı anlayamazsın, anlayamazsın, anlayamazsın işte. Yıllarca nasıl bitip tükendiğimi anlayamazsın. Bir kez olsun kulak verdin mi sesime? Bir kez olsun baktı mı yüreğin yüreğime? Şimdi soruyorum sana, kızmalı mıyım kalemime, kızmalı mıyım? Yeter artık, yeter artık, yazma, yazma diye. Şimdi soruyorum sana, kızmalı mıyım artık kalemime? Yazma, yazma, yazma diye, yazma diye.
Hayli yıllar oldu, bekledim durdum. Hayli mevsim doldu, gelmedin soldu. Yarın vicdan Kara su mu doldu? Duy sesimi zalim, hayat senle doldu. Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni.